Merhaba arkadaşlar, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Nasılsınız arkadaşlar? Bu mutlu gününüzde sizleri ziyaret etmek istedik Pervin Hanım'la.
İyi, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bu güzel günde yalnız bırakmadığınız için size ve Pervin Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz.
Pervin Hanım, siz nasılsınız? Çok sık gelemesek de gönlümüz hep sizinle.
Nasıl gidiyor? Bildiğim kadarıyla sizlerin de bu yıl son seneniz.
Evet Halil Bey, bu sene arkadaşlarımıza son oluyor. Onların aramızda olmayışını düşünmek bizleri şimdiden üzüyor doğrusu.
Haklısınız Tuğba Hanım ama her başlangıcın bir sonu vardır. Önemli olan bu sonların güzel bitmesidir.
Halil Bey'e katılıyorum. Bizler görevimizi ettiğimiz yeminin dışına çıkmadan vermeye çalıştık. Faydalı olabildiysek ne mutlu bizlere. Allah yeter ki sağlık versin.
Bir de o sağlığımızı yıpratanlar olmasa çok güzel olacak ama aması var.
Allah aşkına Burak Bey, böylesine güzel bir günde hala olumsuz düşüncelere nasıl sahip olabiliyorsunuz?
Bizler okuma yazma öğretmekle kalmıyoruz. Karanlıktan aydınlığa ana baba olup ailenin görevini seve seve üstleniyoruz. Bir bahçıvan sebze ve meyve işleriyle uğraşır. Heykeltıraş çamura, mermere şekil verir. Ressam fırçasıyla harikalar yaratır. Ozan dillere döker duygularını. Bunların hepsi insanlık için değil mi? Biz öğretmenler insanları en iyi, güzel, doğru biçimde yetiştirmeye çalışıyoruz. En güzelini öğretip bilgi saçıyoruz. İyiliği dikip sevgiyi dağıtıyoruz. Toprak altında bekleyen tohumların çimlenmesini beklediğimiz gibi tohumların oluştuğu zaman bizleri mutlu eden duygularla karşılaşıyoruz. Bunların hepsi insanlık için değil mi arkadaşlar?
Halil Bey, eskiden olduğu gibi güzel ve etkileyici konuşmanızı özlemiştik doğrusu.
Teşekkür ederim Burak Bey. Dünyayı yaşanır kılan güzellikler hep olmuştur. Bu güzellikler varsa umut da vardır. İçimizdeki bu güzellikler umutlar yaratır. Çoğu zaman sessiz ve çekingen kalırız. Umutlarımız yüreklerimizden, kafalarımızdan sabırla yarınlar için tükenmeyendir. Toprak altında bekleyen tohumların oluşmasını beklediğimiz gibi inançlarımız doğar. İşte bizleri ayakta tutan budur. İnsanın en değerli varlığı vücudu ve ruhudur.